Bak o zamanlar İstanbul 2 numaraymış. Gidiyor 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 gidiyor. 1000 yılından başladık. Hadi hadi bakın dalganıza. Hadi hadi Cordoba hadi. Hadi kardeşim. Hadi. <laughs> Cordoba köy. Kütahya nerede? Biz birazdan gireceğiz Kütahya ile, bekleyin. 2 dakikaya Kütahya geliyor, durun. Herkes dursun. İstanbul'un nüfusu niye doğ... Ha. Kütahya geç açılıyor, <laughs> evet. Hadi İstanbul doğur. Doğur kardeşim. Bir şey söyleyeceğim bu arada. Neyse dur biraz daha söylerim. Türkiye'nin en büyük nüfusları bilmiyorum, var mıdır öyle bir istatistik. 1 numara İstanbul, 2 numara Ankara, 3 numara İzmir. Geliyor, birazdan geliyor. Birazdan 1453 geliyor. Ben orayı bekliyorum. Orayı bekliyorum. Ben orada müziği değiştireyim. O kısım geldi mi müzik değişir. Ankara'nın nüfusu daha yüksek İzmir'den. Geliyoruz, geliyoruz, bekleyin.
Oha ya, şimdiki nüfusunu düşününce şu an yaşadığınız İstanbul'da şu kadar insanın yaşadığını hayal edebiliyor musunuz? Şu kadar insanın. Şu an yaşadığınız o İstanbul'da. Ne ferah ferah geziyorlardır. <laughs> Tabii canım, ne rahat olurdu hem de, deli misin? Ne rahatlık yani. Geliyor. Benim müziğim, benim parmağım diğer tarafta. Geliyor, geliyor, geliyor. Dur. Dur kardeşim, dur. Ufak ufak gir, ufak ufak gir. Lan! Lan! Geliyor. Geldi. Buradan sonra böyle devam edeceğiz. Bundan sonrası bu şekil gider. Çekil Naples, Milan, Venice, kenara, Granada, yallah kardeşim, yallah. Yallah. Hadi Paris, bak dalgana. Bak dalgana Paris. Bak dalgana kardeşim. Hadi. Au! Oho! Bir şey söyleyeceğim. Şey yapıyoruz değil mi şu an? Vatanı kurtarıyoruz chatte. Hep birlikte, siz ve ben dahil.
Hayır. Birisi Paris'i durdursun. Biri Paris'i durdur. Paris'i durdurun. Birisi Paris'i durdursun. <laughs> Geçtiğimiz şeye bak. Kardeşim durur musunuz? Bir şey söyleyeceğim bu arada. Dünya şehirleri değil. Dünya şehirleri değil. Şu anda Avrupa şehirlerine bakıyoruz. Avrupa şehirleri nüfusuna bakıyoruz. <clears throat> Birisi Paris'i artık gerçekten durdurabilir mi? Gerek yok çünkü. Londra da dursun. Hadi ya. Kardeşim geliyor, yetişiyor. Al işte. Paris güzel bir şehir. <laughs> Dur büyüsün Paris. <laughs> Allah'ım nasıl milyonluk şehir oldun ya. Hala inanamıyorum yani. <laughs> Birisi şey yazmış, Türkiye doğur çabuk. Kardeşim sen Petersburg.
Ders çalışmaya gidiyorum, size iyi yayınlar.
Mayacım öpüyorum bir tanem, teşekkür ederim.
Kalp gözlü gülümseme kalp gözlü gülümseme.
Desteğin için de teşekkür ediyorum. Çok sağ ol. Direkt sinirleniyorum. Yani yıllara bakıyorsunuzdur umarım bu arada. Yıllara bakıp da şu görüntüyü görmek zor değil zaten. Yani nedenini anlamak zor değil.
Atina. En son 75'e kadar mı var? Ay keşke bunun 2020'ye kadar olsaydı. Ben merakımdan ölürüm. Merakımdan ölmem ki, internette yazıyordur. <laughs> Bir dakika. Nüfusa göre Avrupa şehirleri. Niye merakımdan öleyim? İnternet var elimin altında. Evet, şimdi sayıyoruz. Nüfuslara göre Avrupa Birliği'ni alıyor ama bu. Bu Avrupa Birliği'ni alıyor. Şu anda Londra'nın nüfusu 2012'ye göre 8 milyon 308 binmiş. Niye? Ha, Avrupa Birliği olarak aldığı için gözükmüyoruz. Bir dakika. İstanbul nüfusu. 15,5 milyon şu an İstanbul. 2012 verisi ne acaba? Bu çünkü 31 Aralık 2009 nüfus sayımı. En son nüfus sayımı bu. Şu anda 15,5 milyon insan yaşıyor. 15,5 milyon insan. Ve 15,5 milyon insan ne kadar bir yerde <laughs> yaşıyor biliyor musunuz? Bak bir daha göstereyim. Of. <laughs> Yani şaşmamalı ki. İşte sizin öyle dev dev binalarda yaşamanıza şaşmamak gerek. Ah. Allah'ım nasıl, Allah'ım nasıl sığıyorsunuz? Allah'ım nasıl sığıyorsunuz? Nasıl sığıyorsunuz oraya? Allah aşkına. <laughs> Ne yapıyorsunuz? Birbirinize itiştiriyor musunuz? Sıkıştırıyor musunuz? Ay inanılmaz lan. <laughs> Zaten sığmıyoruz. <laughs> 15,5 milyon. 15,5 milyon. Şuraya bir şey yazmak istiyorum. Londra nüfusu. Bir şey söyleyeceğim. En yüksek nüfusu olan yeri Londra. Avrupa'nın en yüksek nüfuslu yeri Londra, şehri Londra. Londra'nın 2019'a göre son nüfus sayımındaki şey sayısı, insan sayısı 8 milyon 982 bin.
<clears throat> Bir İstanbullu olarak birbirimizi itiştirdiğimizi <laughs> rahatlıkla söyleyebilirim. Moskova'ya da bakalım hadi. Ya en son 2012'deki sayıma göre 1 numara Londra bak. 1 numara Londra, 2 numara Berlin, 3 numara Madrid, 4 numara Roma, 5 numara Paris. Ki yani Allah aşkına zaten İstanbul'la nasıl yarışabilir ki? <laughs> Yani bir şey söyleyeceğim. Yani Ankara'nın nüfusu falan da daha yüksek, anladın mı? Paris'ten şu anda. 6 numara Şahbatır. <laughs> Bunlar Avrupa Birliği'ne üye olan şehirler bu arada. Yani AB Birliği'ne bağlı olanlar. Avrupa'daki şehirler değil. Münih, Barcelona. Barcelonalı, Barcelonalı, Barcelonalı. O zaman İstanbul Avrupa'nın en büyük şehri. Bana ne? <laughs> Bana ne o zaman? O zaman bana ne? O zaman biz en büyük şehriyiz Avrupa'nın nüfus olarak. <laughs> Bizdeki bana ne? Bana ne? <laughs> 1 numara Bayburt. Bayburt'un nüfusu kaç? Bir dakika, Kütahya'nın nüfusu kaçmış? Kütahya nüfusu. Kütahya nüfusu. Hı. 577.941. Kütahya'nın nüfusu. Merkez nüfusu kaç acaba? Oha, 50.000. Yok 10 kişi. Yok 10 kişi. 577.941. Ben nüfusa burada kayıtlı değilim. Ben Ankara'da kayıtlıyım nüfusa. İlk dördün toplamı İstanbul kadar, evet. Ya zaten hep şeyi söylüyorum ya, şimdi İstanbul'da yığılma oluyor diye insanlara sinirlenemezsin ya da kızamazsın ki. Ya çünkü başka şehirlerde gerçekten istihdam gücü o kadar düşük, o kadar düşük ki. Ya bakın Ankara'da da düşük. Ankara'da da düşük, İzmir'de de düşük, Antalya'da da düşük. Yani büyük şehirlerden bahsediyorum bu arada. Buralarda da istihdam çok düşük. Haliyle alanında uzman ya da iş bulmak isteyen insan, çalışmak isteyen insan, para kazanması gereken insan ne yapıyor? İzmir'e göç ediyor ve İstanbul'da yaşayan çoğu insan da İstanbul'un içinde mutsuz, mutlu yaşamıyor. Gerçekten mutlu yaşamıyorlar. <clears throat> Ben şeyden biliyorum. Benim iş aradığım dönemde ben Ankara'da falan da çok iş aramıştım. Antalya'da da iş aramıştım. İzmir'de de aramıştım. Pek çok yerde, pek çok ilde iş aramıştım. Ama bulamamıştım. Mesela İstanbul'da başvurduğunda, iş başvurusu yaptığında hemen arıyorlar seni. Ertesi günde daha arıyorlar. Ciddiyim. <clears throat> Doğma büyüme İstanbullular İstanbul'un içinde mutlular zaten. Bir sıkıntısı, problemi yok onların. Ama şimdi şöyle düşün. Kendi ilinden, tamam mı? Asgari ücretle para kazanabilmek için İstanbul'a geliyorsun. Öyle oldu mu tabii insanlar birazcık İstanbul'dan nefret edebiliyorlar. Ya çünkü o adamın olayı ne? O adam sabah uyanıyor. Sabah uyandığı gibi işe gidiyor, işten dönüyor. Böyle yaşıyor yani.
Ha sonradan üniversite için gidip de çok çok mutlu olan var. Bak iş için bu sebeple gidip de mutlu olan insan var. Ama bir mutlu olan kadar bir de mutsuz olan büyük bir kesim var aynı şekilde içinde. Geçen gün birisi şey paylaşmış. İşte tarihi evlerden bir tane fotoğraf paylaşmış. Şey demiş yanına da. Ne denir ona? İşte biz ne ara bu mimariyi bozduk? Abi sen küçücük <laughs> yarımadaya oturup da 15,5 milyon insan kıstırırsan oraya ne olacak? Ne olacak? Nasıl yaşayacak o insanlar? E tabi dikeceksin gökdeleni yani. Dikeceksin gök... Nasıl yaşayacaksın ki? 15,5 milyon diyorsun ya. 15,5 milyon. <laughs> 1 milyonu zor zapt ediyorsun yani. Kış güneşi göremeyen var İstanbul'da. Tabii ki de vardır. Kocaeli'nin nüfusu 2 milyon. Ben mutluyum burada <laughs> şahsen. Kocaeli güzel. Ben her İstanbul'a gelişimde hep Kocaeli'den geçiyorum. Orayı beğeniyorum ya. Kocaeli bana güzel geliyor. Hoş geliyor yani. <clears throat> Tamam Ömer, sağlık olsun. Bir şey olmaz. Sab olamıyorsan olma. Bizim bina ne, 32 katlı mı? Ne? 32 katlı. <gasps> Ben yaşayamam. Ben gerçekten yaşayamam. Bakın benim oturduğum bina 5 katlı. Ben her gün yemin ediyorum dualar ederek uyuyorum. Çok ciddi söylüyorum 5 katlı diye bu bina. Rüzgarda falan sallanıyor musunuz? <laughs> Şöyle seni korkutmak istemem de abi. Şey 37 katlı arkadaş. Allah aşkına rüzgarda falan böyle ev mev böyle gidip gidip geliyor mu? 50 katlı mı var? 50 katlı mı var? Ne yapıyorsunuz 50 katlı evde? 42 Konya. 42 katlı varmış. 42 Konya. Oha rezidans, bir dakika. Ben bu aralar bu arada sürekli sahibinden de geziyorum.